Bu tarihten yaklaşık bir ay önce 9 Temmuz tarihinde Sofu mahallemizde aynı hizmetin açılış törenini yapmıştık. Orada da muhtarımız çok güzel ifadelerde bulundu. Bugünkü muhtarımız da aynı ifadeleri tekrarladı yaklaşık. Hakikaten hizmet işi ve hayır işi nasip işidir. Hırslı olmaya falan gerek yok. Birbirini yemeye de gerek yok. Bunun örneklerini dünyada, Türkiye'de, ülkemizde, şehrimizde yıllarca hepimiz yaşıyoruz. Çünkü dünya fani. Ölümlü dünyada kimsenin kimseyi kırmasına falan gerek de yok. Nasip olmadığı sürece hizmet olmuyor. Biz göreve gelir gelmez mahallelerimizi, muhtarlarımızı dolaştığımızda öncelikli ihtiyaçlarını sorduk. Ne istiyorsunuz dedik. Bu dört mahallemizin muhtarı biz çamur içiyoruz başkanım, çamur dediler. Çamura para veriyoruz, kendi paramızla çamur içittiriyor belediye bize. Bize su deposu yapıyor, başka bir şey istemiyoruz dediler. Geçen sene bu kapsamda Sofu mahallemize, Güveççi, Okçu mahallemize ve Kumara mahallemize 3'er yüz tonluk içme suyu depolarımızı tüm teşkilatıyla beraber ihaleyle çıktık. Bunlar zaman içerisinde yerine getirildi, yapıldı. Yüklenici firmamıza, müteahhit firmamıza özellikle teşekkür ediyorum. Hiçbir sıkıntı yaşatmadan günü gününe taahhüdünü yerine getirdi. Binalarımızı ve içerisindeki tesisatların donanımlarını tamamladı. Biz bunları daha önce hizmete soktuk ama açılışlarını sırayla bugünlere kaldı. Bugün nasip oldu. Onu yapıyoruz şimdi. Özellikle Güveççi mahallemizde yıllarca çekilen bu içme suyu sıkıntısının sona ermiş olması bizi mutlu etti. Diğer mahallelerimiz de aynı şekilde vatandaşlarımızın memnuniyetini görmek bizleri ve çalışma arkadaşlarımızı daha da heyecanlandırıyor. Daha çok hizmet yapalım diye gecemizi gündüzümüze katarak çalışmaya başlıyoruz. Geldiğimiz günden beri çok güzel hizmetler yaptık. Yapmaya da devam edeceğiz. İşte açılışlarla bunların en azından kamuoyuna duyurulmasını, buraları görmeyenlerin, örneğin Zafertepe'de oturan hemşerimizin burada yapılan hizmetini göstermeye, buradan haberinin olmasını sağlamaya çalışıyoruz. Hepsi Kütahya'mız, hepsi bizim çok sevdiğimiz insanlarımız, hepsine istedikleri hizmetleri öncelikle getirmek için çalışmaya devam edeceğiz. Bir kez daha emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Allah sağlıkla, sıhhatle uzun yıllar kullanmayı nasip etsin. Biraz önce müteahhitimize sordum. Yani içerideki kullanılan boruların ve tesisatların ortalama ömrünün ne olduğunu, minimum 50 yıl ama 70-80 yıl, 100 yıla kadar dayanacağını söyledi. Yani bir 100 yıllık beklentiyi karşılamanın onuru bize yeter. Allah hayırlı uğurlu etsin. Sağ olun.
2014'ten beri biz bunun hayalini kuruyoruz. Bu işler nasip işidir. Başkanıma nasip oldu. Tabii ki bize nasip oldu. Tabii yaptıkları yapacakların teminatıdır. Onun için biz daha devamını bekliyoruz. Sağ olun, var olun, teşekkür ederiz.
Sayın Başkanım, Sayın Başkan Yardımcılarım, daire müdürlerimiz ve çalışanlarımız, köy halkı olarak hoş geldiniz. Bu yatırımların çok iyi bir yatırım olduğunu Başkanım Güveçli de söyledi. Gerçekten bu bizim ihtiyacımız vardı buna. Bunu Alim Başkanım tamamladı. Kendisine huzurunuzda teşekkür ederim.